Merhaba sevgili balık burçları, yükselen ve ay burcu balık olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Hareketli bir sürece girebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Bakalım inşallah pozitif anlamda bir hareket süreci tabii ki olabilir. Öncelikle şöyle bir karıştıralım arkadaşlar. Destenin altında ön plana çıkabilecek olan enerjiye bakalım. Daha sonra tabii ki açılımımızla devam edelim. Oo, çok iyi bir kutlama var. Biraz böyle bir kalabalıklar içerisinde gözüküyorsun. Bu kiminiz için arkadaşlarla buluşmak olabilir, kiminiz için önemli, güzel bir haberi kutlamak olabilir, bir kavuşum durumu söz konusu olabilir kiminiz için. Atıyorum bir iş yeri, partisi, organizasyon vesaire, hani böyle bir doğum günüydü. Bu tarz bir yerde olabilirsiniz. Çok güzel vakit geçireceksiniz sanki arkadaşlar. Ya çok güzel bir haberin kutlaması var gibi gözüküyor. Sevdiğiniz eşiniz, dostunuzla birlikte. Böyle bir enerji var gibi. Ya da öyle bir ortama gireceksiniz ki önümüzdeki günlerde işte arkadaşlarla vesaire çok güzel eğleneceksiniz gibi bir enerji sanki. Çok çok her halükarda çok güzel vakit geçireceğiniz bir durum gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu özellikle bir kutlama ile ilgili olabilir gibi gözüküyor. Bir süreden beri beklenilen bir durumla ilgili olumlu anlamda, pozitif anlamda gelişmelerin olmasıyla ilgili bir kutlama yaşanabilir. Güneşin doğmasıyla birlikte sevgili balık burçları. Şimdi arkadaşlar ilk kanalda yeniyseniz eğer, şimdi daha fazla senaryo üzerinden ilerleyebilmek adına, ayrıntıya girebilmek adına kehanet destesi ve tarot destesini karıştırarak kullanıyorum. Bu desteden öncelikle 5 kart seçeceğim. Bu arada arkadaşlar kanalım sayenizde, ilginizle birlikte yine eski tırnak içerisinde şaşalı günlerine geri dönüyor gibi. İlginiz çok güzel son haftalardır özellikle. Çünkü bilenleriniz bilir, ben burçlar konusunda Türkiye'de tarot kanalı açan ilk kişi olduğumu düşünüyorum. Hani deste seçmeli kanalların dışında ya da en azından şu ana kadar devamı gelen, o şekilde devamı gelen ilk kanal olduğunu düşünüyorum. En azından onlardan biriyim. O yüzden ve kanalın yine eski o güzel günlerine, parlak günlerine dönüyor olması beni çok hoşuma gidiyor. Yine çünkü bu kadar emek verdiğim kanalın ilerliyor olmasını görmek arkadaşlar. İlginize teşekkür ediyorum. Şimdi 5 kartımızı aldık sevgili balıklar. Ve özgün benlik. Balık burcu için Burada ne var biliyor musunuz? Kendinizle ilgili sakladığınız bir takım şeyler var. Bir maskenin arkasına belki de bir durumla ilgili emin olmak istemekle ilgili olabilir. Yani bir konuyla ilgili tam araştırma yapmadan ne bileyim duygularımı göstermek istemiyorum. Atılım yapmak istemiyorum. Bir ben bunu bir tahlil edeyim, bir çözümleyeyim dediğiniz bir konu olabilir gibi. Ve bu konuyla ilgili önümüzdeki günlerde bu aradığınız bilgilere ulaşabilirsiniz. Ve bu aradığınız bilgilere ulaşmak, neyse artık aradığınız cevaplar arkadaşlar, sizin maskenizi çıkarmanızı sağlayabilir gibi gözüküyor. Gerçek ve özgün benliğinizi ortaya koyacak gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar ve bu sizi rahatlatacak, bir kere öyle söyleyeyim. 10 ve 10 kader çarkıyla değnek onlusu kartı. Ay diyeceksin, oh be, çok şükür. Tamam, gerçek fikrimi söyleyebilirim. Gerçek duygularımı açıklayabilirim. Gerçekten ne yapmak istiyorsam onun peşinden gidebilirim. Gerçek balık burcunu insanlara gösterebilirim. Maskeleri indiriyorsunuz sanki. Bu maskeleri takmak çünkü neyle ilgilisi? Bir savunma maskesi olabilir, güçlü duracağım maskesi olabilir, her şey olabilir. Burada insanları kandırıyorsunuz, sahtekarlık yapıyorsunuz anlamında değil arkadaşlar bu. Hatta bu maskeyi taşımak sizi bile zorluyor. Ve önümüzdeki günlerde bunları atıyorsunuz sanki. Kendi benliğinizi ortaya koyacağınız bir süreç. Ve bu sürecin size ne kadar iyi geldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Niye ben bu zamana kadar saklamışım ki? Ya da işte niye susmuşum ki? Ya da niye hep istediğim şeyleri kendime inkar etmişim ki? Dediğiniz bir şey sanki. Bir rahatlayacaksınız, bir yüklerinizden kurtulacak. Hani şey vardır ya, yalan söyleyen insanlar aslında daha çok beyinsel fonksiyonlara çalışır. Çünkü o yalanı tekrar başka bir yalanla kapatmak, açık vermemek. Dürüst olsan zaten olduğu gibi bir şey anlatırsın ve hani hiçbir zorlanma olmaz. Burada böyle bir şey var sanki. Şöyle düşünün, bir ailenin sorumluluğu sizin üstünüzde ve herkese güçlü gözükmeye çalışıyorsunuz. Ama aslında siz de öyle değilsiniz. Aslında siz de yorgunsunuz. Böyle bir şey olacak sanki. Ve bu size iyi gelecek gibi gözüküyor sevgili balıklar. İkinci sıraya bakalım. 8 sayısı önemli arkadaşlar. Burada ne var biliyor musunuz? Şimdi ortada bir gerginlik var. Böyle bir kavga, bir şeyler, tartışmalı ortamlar olabilir bu. Ego mücadeleleri olabilir ya da illa kavga anlamında olmak zorunda değil bu. Hayat kavgası deriz ya, ekmek kavgası.
Sanki onunla ilgili bir şey gibi arkadaşlar. Ve hayatınıza gerçekten toksik etkileri olan ve gerçekten de sizi belki de sıkışmış hissettiren enerjiler. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kaldım bu şeyin içinde. Bu mücadelenin, bu kavganın, bu toksik şeyin içinde kaldım dediğiniz bir şey. Fakat önümüzdeki günlerde buradan kendinizi sıyırıyorsunuz arkadaşlar. Özgür, bağımsız, kanatlanmış, güçlü, ayakları üzerinde duran, kendine güvenen, buradan kendini sıyırmış bir enerjiye doğru ilerliyorsunuz. Ben buna bir kart seçeceğim. Tılsım beşlisi. Özellikle bu ekonomik olası bir kayıpla ilgili ya da yaşanmış bir kayıpla ilgili. 5 sayısı önemli. 15'e 5 arkadaşlar. Ve bakın bu ne kadar ekonomik sıkıntı çekiyorsa bu o kadar ekonomik olarak özgürdür ve kendine yeter. Buradan sıyrılıyorsunuz sanki. Bu çıkmazdan sanki çıkıyorsunuz arkadaşlar. Hani şey vardı ya, kriz bizi teğet geçti. Aynı onun gibi bir şey alıyorsunuz. Hop üstünden teğet geçiyorsunuz. Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Ha, tabii ki burada hiç yara almıyorsunuz, almayacaksınız değil. Ama bunu bir şekilde toparlıyorsunuz sanki. Daha fazla onun içinde böyle bir bataklıkta çırpınmıyorsunuz. Olabildiğince kendinizi yine güçlü bir enerjiye doğru ilerletiyorsunuz sanki. Böyle bir süreç arkadaşlar. Evet, üçüncü sıraya bakalım. Bir mücadeleyle ilgili iyileşmeye çalıştığınız, o konuda hayatınıza denge getirmeye çalıştığınız ama oldukça zorlandığınız bir hak hukuk mücadelesi olabilir. Birilerine karşı sınırlarınızı korumakla ilgili mücadele olabilir. Kendinizi müdafaa etmekle ilgili bir topluluktan güç alacaksınız arkadaşlar. Bu kişiler gerçekten size, kişi ya da kişiler, bir kişi de olabilir, birden fazla kişi de olabilir. Özellikle kiminiz için belki de bir aile kavramı olur. Partneriniz ise partneriniz olabilir. Sizin buradan nasıl söyleyeyim ya, bu mücadeleyi çok iyi şekilde verip iyileşebilmenizle ilgili size bir güç verecekler arkadaşlar. Hatta kiminiz için bu belki de fiziksel sağlığınızla ilgili dahi olabilir. Allah herkese şifa versin, hastalıktan korusun. Hani böyle bir şey olsa bile. Üşüttünüz işte, değil mi? O gün evde yatıyorsunuz. İşte ne bileyim, kızınız çay getiriyor. İşte eşiniz çorba getiriyor. Bunun gibi bir şey sanki. Ve bu sizin bu mücadeleyle ilgili sanki iyileşmenizi sağlayacak arkadaşlar.
Tekrar iyi olduğunuzu göreceksiniz. Ya da eğer bu bir hak mücadelesiyle ilgiliyse gerçekten hani bir şey, bir fikrin, bir hakkın savunulmasıyla ilgiliyse burada sana birileri destek olacak ve diyecekler ki siz öyle düşünüyorsunuz ama hayır, burada balık burcu haklıydı. Gerçekten hani senin iyiliğini isteyen, değer veren ya da gerçekten samimi insanlar, kişi ya da kişiler örnek veriyorum seni bir yerde savunabilirler. Ya da bu mücadelende sana omuz verebilirler. Ve bunların desteğiyle, o güçle beraber sen bir iyileşme sürecine doğru ilerleyeceksin sanki arkadaşlar. O mücadeleyi kazanacaksın sanki. Böyle bir enerji. Bu gücü de yanında çok iyi hissedeceksin. Yani sana bunu hissettirecek bu kişi ya da kişiler her kimse. Sondan bir önceki sıramıza bakalım arkadaşlar. Çok ön plana çıkan bir sayımız üst sırada yok. Şöyle asma köprü kartımızla birlikte şuradan alalım. Aa, çok iyi. Burada küs ya da kırgın olduğum birileri olabilir. Fikir ayrılığı içerisinde olduğum birileri olabilir. Tamamen küslük olmasa bile kiminiz için de bir süredir görmüyorsundur bir arkadaşını, örnek veriyorum. Ya da ailenden farklı bir şehirde, ülkede yaşıyorsundur. Onları görmeye gitsem mi gitmesem mi diye birazcık böyle bir kafa karışıklığının olduğu bir enerji gibi arkadaşlar bu. Fakat burada sanki birleşme yolunda adımlar atılacak gibi gözüküyor. Küslükse bir barış olabilir. Uzun süredir görmediğin bir arkadaşınla tekrar bir irtibat olabilir. 3-5 güzel söz, eğlenme, kafa dağıtma olabilir. Sevdiğinden, ailenden eğer uzaktaysan ve hani gitsem mi gitmesem mi, hani hafta sonu değerlendirsem mi, değerlendirmesem mi diye düşünüyorsundur. Yine bir değerlendirme yoluna gidebilirsin. Bir köprülerin kurulduğu, birleşmelerin olduğu, duygusal açıdan bizi tatmin edecek, güzel yeni başlangıçlar, güzel işte sohbetler, bir araya gelme gibi bir enerji yaşanacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde sevgili balık burçları. Hatta belki de diyeceksiniz, ay niye düşünmüşüm ki o kadar? Ay iyi ki de yapmışım ya, iyi ki de bir araya gelmişiz. Ay iyi ki gelmişiz, bak ne zamandır görüşmüyorduk. Ya da iyi ki oh annemin yanına gelmişim. Gelmeseydim işte moralim bozuktu mesela, örnek veriyorum. Size iyi gelecek. Bu köprüler kuruluyor gibi gözüküyor her anlamda sevgili arkadaşlar. Son sıraya bakacak olursak sevgili balık burçları kader şansı diyor. Çok süper. Şans ve doğru zamanlama diyor. Bir bakalım. Ay çok iyi.
Şimdi arkadaşlar burada ne var biliyor musunuz? Gelecekle ilgili bir takım planlarınızla ilgili önümüzdeki günlerde hedefleriniz, hayalleriniz, planlarınızla ilgili şans senden yana gülmeye başlıyor. Tabii ki burada sadece şansın etkisi değil, senin azmin, kararlılığın, çalışkanlığın, planın, programın da işin içinde. Yani sen hazırlıklısın sonuç itibariyle ama diyor ki hani bazen hayatta sadece kendimizin çalışmamız ve yeterli istememiz yetmez. Bazen değil mi evrenin de ilahi gücün de bizi desteklemesi lazımdır. İşte diyor zamanlama şimdi geliyor diyor. Doğru zamanlama geliyor diyor. Belki de bunu bir süredir bekliyorsun. Şimdi tam zamanı diyor sevgili arkadaşlar. Kader çarkı senden yana dönecek ve sen bu başarı yolunda çok güzel ilerleyeceksin. Ve hayatında çok önemli değişimler ve dönüşümler meydana gelecek gibi gözüküyor sevgili balık burçları. Bakar mısınız? Ölüm niyetine çektim bunu da. Sanki böyle bir tuttuğunu kopardığın, hedeflerine doğru ilerlediğin, takdir topladığın, yeteneklerini sergilediğin, başarılı olduğunun insanlar tarafından sanki gözlemlendiği, zaten değnek kraliçesi git ve onu aldır, gidip onu alabildiğin, bu yolda şansın, kader çarkının seni çok güzel bir şekilde etkilediği, desteklediği ve bu durumun hayatına çok önemli değişimler getireceği, yani öyle sıradan bir başarı değil arkadaşlar, çok önemli pozitif anlamda değişimler getireceği çok şanslı bir sürece doğru ilerliyorsun. Şey vardır ya, Allah'ın sevgili kuluymuşsun. Hani sanki öyle bir sürece doğru ilerliyorsun sevgili balık burçları. Bu zamana kadar bir başarı için beklemişsindir ama zamanlama doğru değildir. İşte şimdi tam zamanı gibi artık enerjiler de o seviyede seni gezegensel açıdan da destekleyecek bir kıvama da gelmiş gibi gözüküyor sevgili balıklar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.